Anandi kızım.
Ben bir şey çalmadım baba. Ben hırsız değilim. Neden babaanne benim hırsız olduğumu düşünüyor?
Anandi, hayır.
<laughs> Ben hırsız değilim. Ben hiçbir şey çalmadım. Yemin ediyorum baba, çalmadım. Öğretmenimiz bize çalmanın çok günah olduğunu öğretti. Ben neden hırsızlık yapayım ki?
Anandi, sen günah işlemedin. Sen bir günah işlemedin. Sen bir günah işlemedin.
<laughs>
Ağlama Anandi kızım. Artık ağlama lütfen.
Ben yalan söylemiyorum.
Söylemiyorsun, söylemiyorsun. Sen böyle bir şey yapmazsın.
Öyleyse babaanne neden sürekli para çaldığımı söylüyor? Ben hırsız değilim. Babamdan alıp size geri verecektim. Ben hırsız değilim baba. Hırsız değilim ben. Ne olur bana inanın.
Ben inanıyorum sana. Sana inanıyorum. Annemle konuşacağım. Onu senin parayı çalmadığına ikna edeceğim kızım, merak etme.
Jagdish bile bana hırsız dedi.
Öyle mi dedi? Peki, Jagdish'le de konuşacağım. Seni neden üzdüğünü ona soracağım. Pekala, şimdi hadi benimle gel. Hadi gel bakalım, hadi. Anne, Jagdish nerede?
Evde bir yerdedir.
Jagdish! Jagdish oğlum buraya gel.
Geliyorum baba.
Çabuk ol.
Ne oldu baba?
Jagdish söyle bakalım. Anandi'ye hırsız dedin mi?
Hatırlamıyorum.
Mutfakta söylemedin mi?
Ben şaka yapıyordum.
Şaka mı? Neden böyle bir şey söylüyorsun? Biri sana şaka için bile hırsız dese hoşuna gider mi?
Baba ben sadece ona şaka...
Jagdish oğlum, yanılmıyorsam, net hatırladığımdan eminim, sen de sunulan adakları gizlice yemiştin, öyle değil mi?
Onu yine mi ağlattın?
Neden onunla dalga geçiyorsun ki?
Ben sadece şaka yapıyorum demedim mi? Ciddiye alıyorsa bunun sorumlusu o.
Kimseyi eğlence için bile suçlama. Hadi şimdi ondan özür dile.
Dur bakalım. Sen de annen gibi aklını mı kaçırdın? Bir erkekten özür dilemesini mi istiyorsun? Bir kocanın karısından özür dilediğini hiç gördün mü?
Anne, ondan özür dilemesinin ona ne zararı olabilir? Jagdish'in kendi evinde küçük düşeceğini sanmıyorum.
Sen sus Byron, hiç mantıklı konuşmuyorsun. Sen hep karının talimatlarına uyuyorsun. Yeni bir adet mi başlatmak istiyorsun? Sumitra mahallenin bütün kadınlarının önünde Jagdish'i zaten utandırdı. Gel Jagdish, burada benimle otur. Aferin oğlum. Oğlum o kadar masum ki ama hala herkes onu suçluyor ha?
Boş ver Sugna abla. Ben Jagdish'in özür dilemesini istemiyorum. Babaannenin daha fazla üzülmesini istemem çünkü.
Ne diye bekliyorsunuz? Artık işinizi yapmaya devam edebilirsiniz.
Hey bekleyin.
Korkma, hiçbir şey olmaz.
<laughs>
Ne bu?
Yeterince param yoktu. Ben de bu yüzden daha az aldım.
Gördün mü? Jagdish sana ne almış? Boşu boşuna korkmuşsun.
Alsana.
Hem bana hırsız diyorsun, hem de bana hediye alıyorsun. İstemiyorum. Hemen onu kuyuya atabilirsin.
Bana hala kızgın mısın sen? Ben sadece şaka yapıyordum. Neden her şeyi ciddiye alıyorsun? Tamam, özür dilerim.
Tamam. Israr ediyorsan olur. Özrün kabul edildi.
Kesariya Balamu avo.